Merhaba, hoş geldiniz İsa Bey.
Siz de hoş geldiniz. Biz de tanıyorsunuz artık fuarlardan.
Hoş bulduk. Tanıyoruz tabii ki.
Hemen ürünleri anlatmaya başlayalım.
Ürünleri aslında tek tek anlatmayacağım. Biz burada bal kalitesini konuşabilmemiz için sürdürülebilir arıcılık ve arı sağlığı kavramını bütün olarak ele alıyoruz. Hastalıkların hepsi birbiriyle aslında ilintili. Bir varroa mücadelesini doğru yaptığımızda zincir hastalıklarla çok karşılaşmıyoruz. Ama arıcının 12 ay kullanabileceği içeriğe sahip ürünleri üretme noktasında bu ayrıntının üzerinde geliştirdik biz ürünlerimizi. Kimyasal ürünler dönemsel kullanıldığı ve direnç geliştirdiği için hastalıklar bunlara karşı arıcılarımızın maalesef arı sağlığını sürdürülebilir bir şekilde devam ettirmesi çok mümkün olmuyor. Halihazırdaki klasik kimyasal ürün gruplarıyla. Biz bunun hem doğalını hem arıcının 12 ay kullanabileceği, 7 yaşında çocuğun bile kullanabileceği içerikte ürünler geliştirdik.
Arka tarafta daha inceliyorlar zaten şu an.
Arıcılığa, evet. Arıcılığa da böyle hizmet etmeye çalışıyoruz. Tabii siz sosyal medyayı güzel kullanıyorsunuz. Bu bilgilerin çoğu sosyal medyada yanlış bilgiler fazlasıyla yayılıyor. Haliyle mücadele etmek biraz zor oluyor. Arıcıların da bilgi kirliliğinden etkilenmemesi mümkün değil. Kafa karışıklığı da buradan kaynaklanıyor. Biz üzerimize düşeni yapmaya çalışıyoruz. Ürün kalitesini, arıcının nasıl kullanacağıyla alakalı, hastalıkları nasıl tanıyacağıyla alakalı yardımcı olmaya çalışıyoruz. Sadece ürün üretmek yetmez, onun doğru kullanımını da bizim teşvik etmemiz lazım. Nasıl değerlendireceğini, hastalıklara karşı nasıl mücadele edeceğini, ne zaman mücadele edeceğini öğretmemiz lazım. Diğer türlü arıcımız merdiven altı firmaların pazarı haline geliyor. Yani bir varroa mücadelesinde birikmiş varovayı zaten herhangi bir ürünle uyguladığınızda çekmece bak diyor ne kadar varroa döküyor benim ürünüm diyor. Halbuki o kokuya duyarlı bir canlı. Kokulu ne verirseniz o tabloyu görürsünüz. Gerçek mücadele bu şekilde olmuyor.
Aynı kepekle mücadelede saçın üstüne kepek bitip devam etmesi gibi bir şey demek ki bu da.
Bravo, örneğiniz çok yerinde. Bu tabii kısır bir döngüye dönüşüyor. Biz mümkün olduğu kadar ürün satmaktan ziyade arıcımızın bilinçlendirilmesi tarafındayız.
Hı.
Bilinçlenince zaten işlerimiz kolay. Hepimiz aynı gemideyiz. Bugün sahte balı da konuşuyorsak, arıcının bal satamamasını da konuşuyorsak aslında temelinde arı sağlığını konuşmamız lazım.
Bilgisizlik, yanlış eğitim yönlendirmeler falan var.
Evet, kesinlikle.
Peki bir de ürünlerden anlatalım hızlıca.
Kesinlikle. Varomit ürünümüzü hemen anlatmak istiyorum.
Nasıl kullanılıyor? Evet.
Çünkü bütün arıcıların ortak sorunu bu.
Varomit ürünümüz sıvı formda püskürtme yöntemiyle uygulanıyor.
Gösterelim yakından.
Çıta aralarını arıların üzerine gelecek şekilde püskürtme yöntemiyle uyguluyoruz bunu.
Evet.
Balda kalıntı bırakmadığını ispat eden tek firmayız. Hatta çözüm ortağı olduğumuz firmalar İngiltere'ye, Almanya'ya, Avrupa pazarına çok rahatlıkla ballarını satabiliyorlar. Herhangi bir kalıntı sorunuyla karşılaşmadıkları gibi bal kalitesini de artıran bir içeriğe sahip. Balın aromasını da değiştirmiyor. Bu çok önemli bir özellik. Uygulanabilirliği de söylediğim gibi 12 ay boyunca havanın 14 derece ve üzerinde olduğu her dönem arıcılarımız bunu güvenle kullanabiliyor.
Sizinki üniversite Ar-Ge çalışması mı?
Şöyle, biz tabii bilimsel bir altyapımız var. Türkiye'nin önde gelen üniversiteleriyle çalışıyoruz. Yeditepe Üniversitesi ile çalışıyoruz. Hacettepe Üniversitesi ile, Kayseri merkezli bir firmayız.
Bayağı bir üniversite var.
Erciyes Üniversitesi ile çalışıyoruz.
Evet, güzel.
Ege Üniversitesi ile çalışıyoruz. Bunun dışında şu anda yurt dışı enstitülerle ve üniversitelerle de çalışmaya başladık. Maalesef Türkiye'de mesela virüs çalışmalarını yapabileceğimiz bir şey bulamadık.
Laboratuvar mı yok?
Laboratuvar, mesela enstitülerde de bu konu bir modelleyemedik. Tarım Bakanlığı'nın enstitüsünde de izole virüsler elde etmek gerekiyor. Maalesef o kaynağa da ulaşamadığımız için bazı çalışmalarımızı yurt dışına şu anda kaydırmak durumunda kaldık. Biz bilimden vazgeçmiyoruz. Her aşamasında, bunun her damlasında bilim var. Biz bilimle büyümek durumundayız. Zaten bu çalışmalar uluslararası alanda eğer bir karşılığını bulacaksa mutlaka bilimsel süreçlerden geçmek durumunda. Uluslararası arenaya çıktığınızda emin olun ki sizin Tarım Bakanlığı'ndan ruhsatınızdan daha çok yapmış olduğunuz bilimsel çalışmalarla ilgileniyorlar. Biz de hem bir farkındalık olarak hem iddia etmiş olduğumuz şeyin ispatı olarak bu çalışmalara sürekli ağırlık veriyoruz. Ben yaptım oldu kültürüne, mantığına son derece karşıyız. Türkiye'de bu kültür gelişmiş maalesef. Biz birbirimize ne katabiliriz? Bu anlayışla ilerliyoruz. Yani arıcımız bunu 1 litre ürünü aldığında, bunu kullandıktan sonra cebine 1'e 5 girmediğinde bizi lütfen aramayın diyoruz. Hatta bu ürünü kullandıktan sonra ikinci bir ürün kullanmak gibi bir düşünceniz varsa ürünümüzü sakın almayın diyoruz. Bu kadar yapmış olduğumuz çalışmanın hem arkasındayız hem faydasını da bu şekilde ispat etmişiz.
Bir de yeşil kapakta var. Onun özelliği nedir?
Şimdi o sindirim sistemi rahatsızlığı olan Nosema ceranae ve Nosema apis'e karşı geliştirdiğimiz bir ürün.
Evet.
Bu da daha önce işte antibiyotik kullanımı olan, tedavide antibiyotik kullanımı olan bir üründü. O Avrupa Birliği çocuklarda zeka geriliğinden dolayı onu yasakladı. Fumagillin dediğimiz bir antibiyotikti. Biz hem doğalını hem ondan 20 kat daha etkili bir ürünü şu anda ülkemize kazandırdık. Literatürde de uluslararası makalesi olan tek ürün.
Anladığım kadarıyla bu bağışıklığı güçlendirmek için üretilen arılar için ürün.
Kesinlikle bizim zaten en çok üstünde durduğumuz kavram bu. Bütün ürünlerimiz için geçerli bu.
İmmün sistemi sürekli güçlü tutuyoruz. Yanlış anlatılan, yanlış yönler.
Arıların gerçek propolisi bu o zaman.
Tabii propolisin yerini tutmaz ama şöyle bir şey var.
İyileştirici gücü olması bakımından bağışıklığı güçlendiriyorsa faydası sağlayacaktır.
Kesinlikle, kesinlikle. Burada maalesef bazen teorik bilgilerin şöyle bir yanlış anlaşılma tarafı da oluyor ya da anlatanların belki eksik ifadelerinden kaynaklı. Hastalık diyor, teşhis yapılmadan sakın ürün kullanmayın. O zaman biz profilaktik dediğimiz koruyucu yaklaşımı nereye koyacağız? Bu cümlenin altını mutlaka akademisyenlerin doldurması lazım. Arıcı tarafında biraz yanlış anlaşılıyor bu. Arıcı o zaman hastalığı bekliyor, bir ürün kullanmaya kalkıyor. Hastalık geldiğinde mutlaka kayıp yaşatır arıcıya. Bu böyle, insan sağlığında da böyle.
Doğru.
Biz sistemimizi güçlü tutacağız ki bağışıklığımızı aynen.
Bağışıklık güçlü olmalı ki geldiğinde en az etkiyle atlatmak.
Kesinlikle.
Güzel. Peki fiyatlar nedir? Yani pahalı mı? Ulaşılamayacak fiyatlar değildir herhalde sizin ürünleriniz.
Fiyatlar şöyle, bizim arıcının cebiyle hiç işimiz yok. Çünkü biraz önce söylediğim gibi arıcı bu ürünün karşılığını mutlaka 1'e 5 şeklinde minimumda görüyor.
5 katını alıyor.
Fiyatlarımız tabii nasıl alıyor? Kolonisini kaybetmiyor, bal verimi artıyor, balın kalitesi artıyor. Pazarda bunun karşılığını görüyor. Fiyatlarımız şöyle. Biz Avrupa pazarında da şu anda faaliyetteyiz. Dünyada rekabet edilebilirlik konusunda fiyatlarımız oldukça arıcının cebine uygun. Dünya pazarındaki satış politikamızla Türkiye'deki satış politikamız tamamen farklı. Burada da Türkiye arıcısının yanında olduğumuzu gösteriyoruz.
Anladığım kadarıyla Türkiye için daha ucuz fiyatlar, yurt dışı için dolar ve euro kuruna göre ayarlanmış fiyatlarla pazarda yer alıyorsunuz.
Daha uygun. Evet, Avrupa'da kesinlikle Avrupa ve dünya pazarında kazandığımızı yine Türkiye arıcısına döndürüyoruz.
Güzel, harika. Peki teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Başarılar dileriz.
Tekrar ayağınıza sağlık.
Gayet güzel, önemli iki konuya değinmiş olduk. Varroa ve bağışıklık sisteminin güçlendirilmesi bence buradan çıkarılacak en önemli iki konu.
Kesinlikle. Ana başlığımız sürdürülebilir arıcılık.
Aynen, sürdürülebilir.
Çünkü arıcımızın şu anda yaşadığı en büyük problem bu. Sürdürülebilir arıcılığı sağlayacak ellerinde materyal yok. O yüzden biz bu kavramın üzerinde çok duruyoruz.
Evet, aynen. Peki, çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Başarılar dileriz.